Evlat kabrinde istirahate çekildiğinde ne olacak halim demene gerek yok. Evveledin salihin yed'ule, Hazreti Muhammed devreye giriyor. Açıklamayı yapıyor. Müthiş bir açıklama. Allah'ın ve kulların hakkını ihmal etmeyen salih bir evlat ölen ana baba için kabrinde sevap yazılımını kapatmayan bir kanaldır diyor. Sürekli sevap. En basit örneğini vereyim. Çocuğunuz namaz kılıyor. Başka hiçbir hayrı yok. İsterim seccadedeki başarısı tüm kalemlerde olsun. Camiye cemaat oluşu tüm müminlerle bir blok, mono blok bir yapıya taşısın onu. Gönül bunu ister ama diyelim tek hayrı namazda başarılı. Farzında, vacibinde, sünnetinde, hatta ara öğünler gibi çekirdek atıştırıyor, salep kışın içiyor, yazın dondurma veya da kavun karpuz, meşrubatlar değil mi? Aşırıyor. Öğün arası. Öğün arası işrak kılıyor, evvabin kılıyor, teheccüd kılıyor. Böyle bir ekstralar da var maşallah. İştahlı bir çocuğunuz var, iştahlı bir kızınız var. Değil mi? Maşallah. Allah evlatlarınızı öyle yapsın. Sadece namaz kılsa, <coughs> namazın doğalında, hangi namaz? Farz, vacip, sünnet fark etmez, nafile. Salli barik okudunuz, selam vereceksiniz. Arkadaş konsantre olun ya. Herkes bana baksın. Sinir olurum ha. Bedava iş yapıyoruz da siz de yani, halbuki bedava sirke baldan tatlıdır. Allah Allah. Tam selam vereceksiniz. Ettehiyyatı okudunuz. Allahümme salli ala bari okudunuz değil mi? Ona Rabbena atina fittüne okudunuz. Rabbi cealni ayetini okudunuz. Sureyi İbrahim'den kopyaladınız, yapıştırdınız namazda. Peygamberin öğretisi böyle. Bir de aynı Sure İbrahim'den bir ayet daha kopyaladınız. Selam öncesi yapıştırdınız tahiyyatın salli bari'nin peşine. Ne dediniz? Okuyalım. Hep beraber ses. Rabbena gfirli. Ya jöhümüz var, höhümüz var. Bir de camide tuhumuz var. Ya ses verin biraz. Rabbena gfirli. Buraya dikkat. Daha yüksek sesle. Veli valideyye. Velil müminine. Yevme yekumun hesap. İnsan nisyan, unutan varlık demek.
Bazen insan vallahi sabah ne yediğini hatırlamayabilir. Siz bazen çocuklarınızın adını karıştırmıyor musunuz? Doğru söyleyin. Karıştırıyorsunuz. Dalgınlık oluyor. İnsan bazen Allah'ın da adını unutuyor, besmeleyle yiyemiyor. Sonradan aklı başına geliyor. Anne babanız hayatta veya ölü. Her zaman kafanızda, belleğinizde en önde onlar flaş değil ki. Unutuyorsunuz. Kurban olduğum Allah'ım. Namazda size onları hatırlatıyor. Rabbena firli. Allah'ım önce beni bir affet hele, namaz kılıyorum ama daha çok işim var, ben namaz bile beceremedim. Affımı istiyorum lütfen. Affettim kulum. Allah'ım buyur kulum, bir de benim anne babam var, onlar da affet ne olur. Veli valideyye, ana babamı affet. Sonra tüm müminlere yöneliyorsunuz. Allah mümin kardeş bacılarını da affetsin lütfen diyorsun, affet değil mi? Şimdi ya Allahu Teala diyelim ki o gün namazınızı beğenmedi. Duanıza böyle bir şuursuzluk gördü, dalgınlık gördü. Ya kulum böyle duayı reddediyorum dedi. Bir kere hayır dedi, iki kere hayır dedi. Ya her gün sabah aynı dua, öğlen aynı dua, ikindi aynı dua, akşam aynı dua, yatsı aynı dua. Ne bileyim gece namazında aynı dua, kandillerde aynı dua, teravihte aynı dua. Allahu Teala artık der ki ya kulum bu kadar kapıyı çaldın, affettim gitti anne babanı der. Ey akıllı ana babalar, aklınız bu kadar basıyorsa ne yapın ne edin oğlunuza kızınıza namazı. Hayatlarının tek vazgeçilmezi yapın. Onların sırtından geçinin. Bedava dua buldunuz ya. <laughs> Bedava 25 kuruş vermedin. Değil mi? Ya Rabbi ana babamı affet. Vallahi eğer o adam, o namaz kılan, günde diyelim 20-30 kere, Metin hocam, annem babam mesela bir yanlış yapmış. Rica ediyorum, yalvarıyorum. Ne olur onları affedin. Affetmesem namerdim. Ya ben kimim sen kimsin ya? Günde 20 kere 30 kere birisi gelecek kapını çalacak ve samimi de olacak. Sahtekarlığı yok. Doğal bir yürekle hem de abdestli gusüllü, güzel törensel bir pozisyondan sonra, edepli bir görüntüden sonra lütfen babam bağışla, annem affedecek. Ya siz affı çok seven Allah'a diyorsunuz ki Allah'ım bir dileğim var yüce Yaradan'a, ana babamı affeyle ya Rab diyorsunuz. Affeder affeder. Rahat olun. Raif abi de affeder.
Güzel bir örnek vermedim mi arkadaşlar? Mutlu olmadınız mı? Ne kadar donuk dinliyorsunuz ya. Sevinsenize ya. Benim babam 1974'te mi ne gitti? Allah rahmet eylesin. Önceden ne diyordu? Her gün sayısız kere babama namazda İbiş derlerdi, öğretmendi. İbrahim ama İbiş derlerdi. Babam payını alıyor.
Evlat fitne bela, baş ağrıtan bir yük değildir.
Adam gibi yetiştirin. Oğul balı çok tatlıdır. Kızın ürünleri daha içtenlikle ana yüreği vardır. Mallarınız, evlatlarınız bela değil. İnfak edin kazanın, ikram edin kazanın, salih yetiştirin köşeyi dönün. Ne?